Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere en çok sorulan, ben Gerber kullanıyorum, Lectra kullanıyorum, Gemini kullanıyorum ama artık yetmiyor. üç boyutlu sisteme geçmek istiyorum. Kullandığım programlarda yaptığım her şeyi C L O'da da yapabilir miyim? Yoksa program sadece tasarımcılar için mi diye çok soru soruyorsunuz. Ona istinaden bu videoyu hazırlama ihtiyacı hissettim. Videoyu sonuna kadar izleyin, ona göre kararınızı kendiniz verin. Elimizdeki ölçü tablosunu çok basit bir şekilde sizin de gördüğünüz gibi çok rahat avatara uygulayabiliyoruz. Çalıştığımız mevcut programlarda nasıl kalıp hazırlıyorsak tamamen aynı mantık ile kalıp hazırlıyoruz. Arkadaşlar önce bir dikdörtgen, ardından hat çizgilerimizi belirliyoruz. Tamamen ölçülü. Sonrasında kalıp kontrollerimizi yapabiliyoruz. Dikiş payı ekleyebiliyoruz. Çıtlarımızı atabiliyoruz. Bu şekilde. İşte ben bir sürü emek harcadım, Gerber öğrendim, Gemini öğrendim. Benim bu öğrendiklerim çöp mü oldu şimdi ya da daha önce yaptığım kalıplar çöp mü oldu diye de bir şey yok. Gerek kendi programınızda gerekse burada yaptığınız kalıpları her iki sistemde de sorunsuz kullanabiliyorsunuz. Numune dikilmezden önce ya da kritik bölgelerde mock-up yapmanıza gerek kalmadan kalıbınızı kontrol edebiliyorsunuz. Pay vermeniz gerekiyorsa o kısımlara pay verip çok daha sağlıklı kalıp yapmanıza olanaklar sağlayabiliyorsunuz. Üzerine basarak tekrar söylüyorum, mevcut kalıp yaptığınız sistem ile bu sistem arasında hiçbir fark yok. Tek fark burada kalıp yapmak çok daha kolay ve eğlenceli. Hiçbir fark yoksa o zaman biz bu programı niçin öğrenmeliyiz derseniz ısrarla belirtmek istediğim bu program öncelikle sizin mevcut kullandığınız sistemin bütün özelliklerini barındırıyor. Videonun sonuna doğru artılarını göreceksiniz zaten ve inanın e, inanılmaz artılar var. Seri yapma, pens açma, gode açma, pens kaydırma, pili yapma, pili kaşe yapma, volan yapma, ölçü tablosu hazırlama, maliyet yapma, çizgili kumaşlarda pastal planı oluşturma, varyant oluşturma, kumaş giydirme, baskı nakış ekleme, bunların hepsine kısaca değineceğim. Lütfen izlemeye devam edin.
Arkadaşlar, programın bu özelliğine bayılıyorum. Bakın şimdi. Çift tıkladım. Hemen buraya yazıyorum. Göğüs, omuzdan boy, kol evi dik, omuzdan omuza. Sonrasında save diyorum. Eğer bilgisayarımızda e, Word, Excel hangisi yüklüyse, bende yüklü değiller. O yüzden bende Notepad açacak. Tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada ölçüleri, ölçü tablomu otomatik olaraktan oluşturmuş oluyorum. Buraya model teknik çizimini de koyabilirsiniz. Direkt fasoncunuza verin, gönderin gitsin. Bu kadar kolay. Programın fark yaratan bir diğer özelliği otomatik kalıp büyütme. Elinizde bir bas kalıp var. Büyük ölçülerde olan bir avatara bu kalıbı uyarladığınızda program saniyeler içinde yeni avatara o kalıbı uyarlıyor. Eski ölçülerini de bu şekilde görebiliyoruz. Dediğim gibi bunu saniyeler içinde yapabiliyor. Şimdi klasik bir tişört kalıbı hazırlayalım. Aynalı kalıp hazırlama özelliği var arkadaşlar. Kalıp kritiği ve mesleğe yeni başlayanlar bu şekilde pratik yapabilirler. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Program bize kalıbın dar olan kısımlarını kırmızı bir şekilde gösteriyor. Bu kısımlara pay verip rahatlattığımız zaman o kısımdaki kırmızılık otomatikman yok oluyor. Bu şekilde kalıbımızın daha sağlıklı olmasını sağlıyoruz. Bu da e, diğer iki boyutlu hiçbir programda olmayan bir özellik. Hiç mockup yapmamıza gerek kalmadan kalıpta gereken düzeltmeleri yapıyoruz.
Bir diğer özelliğimiz, Google'a girip beğendiğimiz herhangi bir resmi kumaş dokusu olarak kullanabiliyoruz. O kadar kolay ki tek yapmanız gereken resmi seçip farklı kaydedip programa aktarmak. Sonrasında deseni büyütüp küçültüp istediğiniz şekilde düzenlemek. Bu şekilde tasarımcı yönünüze çok artılar katacaktır. Aslında programın tasarım yönüne bu videoda fazla da girmek istemesem de birkaç örnek koyup amacının dışına çıkmadan bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kalın sağlıcakla.